Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan sınavlarla alakalı önemli açıklamalar geldi. Milli Eğitim Bakanı Selçuk televizyon programına yaptığı açıklamalarda sınavlarla alakalı önemli açıklamalar yaptı. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Selçuk sınav ile ilgili altyapımız hazır dedi ve ayrıntıları da aktardı. Pandemi öncesinde bütün illerde ölçme değerlendirme merkezi kurduk. Bizim sorunlarımız ve diğer ölçme içeriklerimizi genelde akademisyenlerimiz hazırlıyordu. Fakat yeni nesil dediğimiz sorulara uyulması için binlerce öğretmenimizi bununla ilgili eğitim verdik. Pandemi öncesi bazılarını uzaktan sınav yapabilmekle ilgili altyapı çalışmaları yaptık. Dünya standartlarında soru hazırlayan binlerce öğretmenimiz var şimdi. Sınav merkezli eğitim olursa ne olur? O dediğiniz ticari boyutu da gündeme gelir. Bunu ortadan kaldırmanın yolu bütün okullarda temel standartlarda baz oluşturmaktır. EBA destek merkezlerinin tamamının yakınına neden daha fazla ihtiyaç duyan okulları açtık. Neden 1000 meslek lisesi seçip başarı düzeyi düşük olan, gelir seviyesi düşük olan 1000 okulu seçtik ve 1000 okulda özel bir proje yapıyoruz? Bu bazı oluşturmak için biraz süreye ihtiyaç var. Ondan sonra eğitimde sınav amaç olduktan araç olmaya doğru geçecek dedi. Yani aslında Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk sınavlarında olacağının burada dikkatini çekti ve altını da çizdi. Yani arkadaşlar sınavlar 3 Mayıs'ta olabilir veya 3 Mayıs'ta olmasa bile ileriki bir tarihte tekrardan olabilir. İkinci sınavların olacağının da böylelikle altını çizdi diyebiliriz Milli Eğitim Bakanı. Sizleri de son dakika tüm gelişmelerden haberdar edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.